Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir açılış videosuyla sizlerleyiz. Bugünkü açılış videomuzun konuğu Brawl Stars orijinal tasolar. Son seri diyor. Son seri orijinal tasolar var bunun içinde arkadaşlar. Kutuyu şöyle göstereyim. Evet, Brawl Stars'ın Poco var. Penny var. yüz elli adetmiş. Ee, bir iki tane eksiği olabilir diyor. Artı eksi olarak. Evet arkadaşlar, kutu bu şekilde. Ee, üst tarafı da böyle son seri orijinal tasolar. Burada da Emz ve Daryl var. Bakalım tasolardan neler çıkacak arkadaşlar. Ben de merak ediyorum. Arkadaşlar bu videoya sizlerden çok büyük bir like bekliyorum. Şöyle bir bin like gelir herhalde. bin like gelir mi diye düşünüyorum. Bence siz bin like atarsınız. Hadi bakalım, beni utandırmayın. bin like'ı hemen atın. Arkadaşlar like attıktan sonra videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Bakalım içinden neler çıkacak arkadaşlar. Kutu böyle, içinden şunların hepsi paketli halde tasolar var. Şöyle dökelim bakalım tasoları. Oo, bayağı da oo, yüz elliden fazla mı ne? Bayağı taso çıktı. Arkadaşlar şöyle kağıda sarılmış halde göstereyim. Son seri orijinal tasolar diyor. Kağıt pakete sarılmış halde tasolar. Şöyle de açabilirsiniz, yırtabilirsiniz. Bu size kalmış. Kağıtta bir şey yok. Evet, taso bu şekilde. Garip. Plastik. Şöyle açtıkça şuraya koyayım arkadaşlar. Bakalım renkli renkli mi yoksa hepsi siyah mı çıkacak? Nasıl çıkacak? Aa, burada bir tane şey çıktı. Ha, bu bizim. Tabii. Yine siyah bir taso. Böyle tasoları şöyle üst üste şuraya dizeyim ben. Bakalım. Aa, bazıları yamuk galiba. <laughs> Crow biraz yamuk gibi sanki. Evet arkadaşlar, tasoları açıyoruz. Hepsi siyah mı? Eskiden renkli çıkıyordu sanki bunlar. Hepsini siyah yapmışlar sanırım. Böyle ikili üçlü halde bir taso yapmışlar. Arkadaşlar daha sonra eğer isterseniz yorumlarda belirtin. Taso oynama videosu da çekeriz. Çocuklarla birlikte taso da oynarız. Onun videosunu da çekeriz. Arkadaşlar şöyle paketleri bu şekilde. Bunun içine bir şey koymayacağım daha sonra. Şöyle dursun. Şöyle yırtabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ems şey çıktı. Ems diyorum ya. Bakalım başka neler çıkacak. Yine bir üçlü. Hepsi siyah. Eskiden renkli çıkıyordu ama biraz <laughs> hitap beyaz. <laughs> Arkadaşlar e, taso oynayan çok bizim mahallede görüyorum. Sizler de taso oynuyor musunuz veya var mı sizin oralarda? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Çok değişik yapmışlar. Yani tasoları. Barley, Leon çıktı bir tane. Şöyle bakalım burada ne varmış. Bu ne ya? Barley'nin değişik bir resmini koymuşlar. Evet. Arkadaşlar söylediğim gibi plastik kalın bayağı. Şöyle yanlardan göstereyim, bayağı bir kalın. Yine bir Barley çıktı. Bir tane Leon çıkarabildik galiba, değil mi? Bunda herhalde yeni karakter falan, Amber falan olmaz diye düşünüyorum ama bilemiyorum. Olursa da şaşırırım bayağı. Bu ne ya? <laughs> Çok komik. Güya Bulu mu yapmışlar? Çok garip olmuş. Dynamike çıktı bir tane. Şöyle yırtarak açalım da daha kolay olsun. Evet. Carl çıktı. Colt. Yine bir Barley çıktı. Şunları şöyle dizeyim ben. Şöyle şurada dursun hepsi. Arkadaşlar tasolar böyle. Tasoların eskiden bizim zamanımızda cipslerden çıkardı bu tasolar. Şimdi böyle satılıyorlar. Yani siz alacağınız zaman şöyle paket halinde verecekler. İçinden ne çıkacağını görmeyeceksiniz. Tabii arkadaşlarınızla birbirinizle oynayarak arkadaşlarınızdan taso kazanırsanız o ayrı bir mesele. Eskiden biz böyle on tane tasoyla sokak sokak gezerdik. Sonra o başka sokaktaki çocukların tasolarını kazanırdık. Üterdik. Üttük derdik. Öyle öyle bir sürü tasomuz olurdu. Tabii o zamanlar Pokemon vardı. Pokemon tasoları vardı. Brawl Stars yoktu. Bu ne ya? <laughs> El Primo. Burada ne çıktı? Pam çıktı. Oh, birbirine yapışmış. Kağıtların üstünde de genelde Poco var galiba. Oy. Crow. Shelly. Yine bir Pam çıktı. Arkadaşlar kutuda yüz elli tane yazıyor. Galiba yüz elli adet var.
Şöyle göstereyim ben size tasoları. Tasolar da oynaması çok eğlenceli, zevkli. Yani kartlardan biraz daha zevkli oynaması. Ama tabii kartlar falan daha kaliteli. Bunun gibi değil. Biraz daha kaliteyi artırabilirlermiş bunda. Ama yine de biraz renkli yapabilirlermiş. Mesela tasoların şeklini değiştirmişler ama bastıkları yer mesela bazıları öne gelmiş, bazıları arkaya gelmiş. Ama yine de güzel olmuş. Ben beğendim yani. Yani taso bize direkt plastiğin üstüne baskı gibi. Böyle kağıt yapıştırma yani. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Üzerindekiler şöyle kağıt. Yani yapışkan kağıt var üzerinde, öyle basmışlar. Zaten bazıları yamuk yumuk. Bazıları tam olmuş, bazıları tam olmamış, bazıları yamuk olmuş. Bayağı da bir büyük plastik parçası döküldü. Aa, Spike çıktı. Spike'a bak. <laughs> Yine bu çıktı ya. Tipini sevdiğim. Tipe bak. Poco. Evet, bazı kıyafetleri de çıkıyor demek ki. Ama e, bir seviye hale geç, geçemediler. Şuraları falan şöyle düzgün olmamış pek ama yine de güzel. Çok sorun değil. Var mı arkadaşlar aranızda taso oynayanlar? Taso oynamayı sevenler? Çok merak ediyorum. Acaba taso kaç kişi oynuyor? Hani kart tamam, herkeste çoğunda var. İnternette falan satılıyor. Tasolarını internette var mı bakmadım ama bu da vardır yani. Arkadaşlar şöyle hemen hızlı hızlı açalım. Ee, bayağı bir taso var çünkü. Aa, direkt şey koymuşlar. Bunu daha sonra eğer sizden güzel bir beğeni gelirse ve yorumlarda isterseniz oynama videosunda çekerim. Oynamayı bilmeyen arkadaşlar için. Ama bilenler için bir şey diyemem ama bilmeyenler varsa oynama videosunda çekebiliriz. Şöyle şunları şu tarafa atıyorum. Şöyle çok birikti. Şöyle aşağı atayım kağıtları. Arkadaşlar tasolar böyle, şekilleri farklı ama genelde aynı karakterler çıkıyor gibi sanki. Bir sürü de taso var. Şöyle açmaya devam edelim. Dynamike, aşçı Dynamike çıktı bu sefer de. Arkadaşlar şu yapıştırmaları biz Toy Shop'tan aldık. Soran birkaç kişi vardı. O stickerları. Onlar Toy Shop'ta satılıyor. Bunları ben başka yerden alıyorum. Bu tasoları ve bu garip garip geçen açtığım poşet, Brawl Stars sürpriz oyuncak poşetini. Onları başka bir yerden alıyorum ama şu yapış, şurada gördüğünüz, arkada gördüğünüz yapıştırmalar, onlar Toy Shop'larda var.
Bayağı bir taso oldu. Oo. Şuralarını arkadaşlar şöyle şu fazlalıkları şöyle alabiliyorsunuz, yani böyle kopuyor bunlar. Bazen baskıdan fazla çıkıyor demek. İyi, Spike'ın tam halinde gördük. Teypli Brock. Teypli Brock yazmışlardı karta. Teypli Brock. Bu ne? Nita. Oo, aşağı düştü. Bu ne ya? <laughs> Mortis'e bak. Pam. Son seri orijinal taso açılışımız devam ediyor arkadaşlar. Bakın son seri artık. Daha önceki serilerini bilmiyorum. Son seri taso açılışımız bu şekilde. Sanırım aha boş çıktı lan. Vallahi boş çıktı. Hiçbir şey yok içinde. Burada bir şey bulamadık. Bir Mortis daha çıktı. Bakın yeni karakterlerden hiçbir tanesi bir çıkacak mı acaba? Şurası kopuyor mu? Şeytan bul. Şeytan bul gibi oldu. El Primo. Penny. Şunları şöyle getirelim. Evet, burada bir tane daha Brawl Stars bulduk. Aa, Leon. Bir değişik yapmışlar. Burada ne var? Poco. Atıyoruz böyle. Altında kalmasın. Heh. Arkadaşlar tasoları beğendiniz mi? Çok merak ediyorum. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumlarda belirtin. Çok sevinirim. Bakalım başka neler neler var içinde. Bir pem daha. Tasolar bu şekilde böyle devam ediyor arkadaşlar. Ama e, başka neler çıkacak? Kart açılışlarımız da devam edecek arkadaşlar. onuncu, dokuzuncu ve onuncu seriyi açtık. on ve on, on birinci ve on ikinci seriyi bekliyoruz. Artık on bir diye mi çıkar, on bir on iki diye mi çıkar bilemiyorum. O serileri de bekliyoruz arkadaşlar. Onlar çıktığı zaman açacağım. Ama eğer istiyorsanız bir dokuzuncu ve onuncu seriyi daha açabilirim. Bildiğiniz gibi Colette'i bulamadık. Belki bir kutu daha alıp Colette'i arayabiliriz. Siz bilirsiniz. Eğer istiyorsanız bir kart açılışı daha yapabilirim. Arkadaşlar burada e, o Taso açılışını çok istemiştiniz. Ben de sizin için gittim tasoları aldım. Bu ne ya? <laughs> Bu ne ya? Bunu nerede gördünüz? Legolas'la bu oyun birleştirmeye çalıştınız ya. Bu ne ya? İyiymiş. Arkadaşlar tasolar bu şekilde. Hepsini tek tek açıyorum ve size gösteriyorum. Bazıları çok güzel olmuş ama bazıları çok alakasız resimleri alakasız olarak basmışlar. Mesela şunun gibi böyle yarım yamalak olmuş. İşte mesela buradaki boşluğa basmak yerine buralara olmuş. Tasolar bu şekilde. Bu tasoların amacı zaten arkadaşlarla oynamak, eğlenmek. Ama eğer e, oynamayı bilmiyorsanız ben sizin için bir oyun videosu çekerim. Tasolarla nasıl oynanacağına dair. O videoda da izlemiş olursunuz. Şu virüs bitse dışarıda sizinle birlikte oynardık İzmir'deki arkadaşlarla. Daha eğlenceli olurdu aslında. Taso oynama partisi yaptığımızı düşünsene. Ne güzel olur. El Primo. Mortis. Bayağı bir Mortis çıkıyor. Bunlar da zaten arkadaşlar bu kutuda şey yok. Hani Joker'i bul falan mantığı yok. Sadece taso. Yani dışarıda bu tasolar yirmi beş kuruş mu elli kuruş mu bilmiyorum. Hani tek, tek satış fiyatları. Şu an okullar falan kapalı olduğu için bilemiyorum yani fiyatlarını. Bakalım başka neler çıkacak. Bu Ray El Primo'ydu galiba, değil mi? Öyle miydi? Bir, buradan bir bo daha bulduk. Bayağı bir Barley çıkıyor sanki ama farklı bir şey çıkmıyor. Çok garip garip e, kartlar. Şöyle şuradaki çöpü temizleyelim. Bunları daha sonra kağıtları atacağız. Tasolar burada. Arkadaşlar galiba tam saymadım ama yüz elli adettir herhalde. yüz elli adet taso. Daryl çıktı. Hayret. Mortis. Elim, elim boya oldu. Bu ne? Hı. Bazılarını benzetemiyorum. O kadar garip yapmışlar ki. Allah'tan bunların kağıtları kolay açılıyor. Kart gibi çok zor değil yani. Kartın poşetindeki lastikler falan çok çok zor açılıyor. Pam. Burada bir adet daha Penny.
Bir tane Barley. Bunlar yine birbirine yapışmış. Bu ne? Crow. Bir Mortis daha. Karga. Poco. Başka ne var? Mini. Hop. Hayret. Frank çıktı. İlk çıkışı Frank'in. Crow. Keşke o eski Pokemon tasolarından olsa yine. Keşke çıksa. Yani o kalitede çıksa keşke Brawl Stars'ın tasoları. Cipslerden falan çok kaliteli çıkıyor. Bu ne ya? Ne alaka bu burada? <laughs> Allah'ım ya. Kaplan koymuşlar. Kaplan mı? Kedi mi? Ne olduğunu da bilmiyorum. Kaplana benziyor işte ya. Başka neler var bakalım. Bol bol Barley'miz var. Arkadaşlar biz açmaya devam ediyoruz. Buradan Piper'ımız çıktı. Piper'cılara selam söylüyoruz buradan. Arkadaşlar bayağı bir taso açtık. yüz elli tanesini de açmışızdır herhalde. Saymadım. <laughs> Belki sayan vardır. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoya sizden güzel bir like bekliyorum. Hala abone değilseniz abone olun. Abone olmayı unutmayın. Ben de bu tarz açılışlara devam edeyim. Açılış videolarını sevdiğinizi biliyorum. O yüzden ben de Brawl Stars'la alakalı ne bulduysam açmaya çalışıyorum. Şöyle göstereyim. Brawl Stars kartlarıyla tanındık. Brawl Stars kartlarında her yeni serisi çıktığında hemen almaya çalışıyorum. Alıp açıyorum daha doğrusu. Bundan sonrakileri de alır açarım. Ama taso bilmiyorum, yeni serisi çıkarsa ve sizden güzel bir like gelirse Taso'nun da serisine devam ederim. Ama şimdilik çıkan tasolar bu kadar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada bir tane daha kalmış. Şu tasoyu da açalım. Dynamike. Penny. Evet, burada Poco var. Başka, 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 başka da kalmamış sanırım. Evet arkadaşlar, taso açılışımızın sonuna geldik. Brawl Stars tasoları bu şekilde. Bu tasolar bunlar. Ee, gördüğünüz gibi Siyah plastik tasoların üstüne Brawl Stars karakterlerinin deseni var. Muhammed Selim de geldi. Biz Muhammed Selim'le taso oynayacağız.
Bu ne?
Onu ben de bilmiyorum oğlum. <laughs> Bulu, su, su tabancalı bul yapmaya çalışmışlar ama çok çok çirkin, çirkin olmuş. Böyle bir kim?
Ha, peki bu ne? Değilse.
Jesse. Böyle Jesse var mı peki?
Yok.
Böyle Jesse yok diyor Muhammed Selim. Böyle bir Jesse var mı yok mu? Hadi yorumlara siz de yazın bakalım.
Baba böyle bir para var mı sence?
Bakalım böyle bir tara var mı gençler?
Yok.
Hadi yorumlara bunları da belirtin. Evet arkadaşlar, açılış videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olun. Ya şu an belki bugün on bin oluruz. Bundan sonra kanalımızda daha çok açılış videosu göreceksiniz.
Baba seni ateş ettirmeye çalışmışlar, olmamış.
<laughs> Evet. Arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Biz taso oynayacağız.
Nasıl mı oynayacağız?